Herkese merhaba, ben Emel, kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Gratis ve Watsons'tan Kasım ayında yapmış olduğum bazı online alışverişlerim oldu ama hem kargolardaki yaşadığım gecikmeler hem de hepsinin birikmesini beklememden ötürü bunun videosunu şu an çekebiliyorum. Gratis'ten başlayalım. Ben zaman kaybetmemek adına açtım bunları. İlk göstereceğim ürünüm Ziaja markasının bir vücut losyonu olacak. Ben bunu kullanıyorum. Keçi sütlü olan vücut losyonunu çok çok da severek kullanıyorum. Yani eğer ki kullandığım vücut losyonu yapış yapış olmasın, nemlendirsin ve emilimi iyi olsun diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Tabii içeriye karşı herhangi bir alerjiniz veya herhangi bir yaşamış olabileceğiniz sıkıntı yoksa. Yanında da el ve tırnak bakım kremi var. Bu el ve tırnak bakım kremini hiç kullanmadım. Ama bendekini vücut losyonu bitirmek üzereyim. Dediğim gibi bu keçi sütlü olanı. Normalde ben bunu indirimdeyken 20 liraya alıyordum. İndirimsiz fiyatı 40 liraydı. %50'den 20 liraya geliyordu. Ama hani fiyat politikasının değişmesinden mi yoksa tercih edilen bir ürün olmasından kaynaklı mı bilemiyorum. İndirimsiz 50, indirimli hali de 25 liraya geliyor artık. Ama ben bu set halinde olanı indirimdeyken 18 lira gibi bir fiyata almıştım. Çok çok da uyguna gelmiş oldu. Diğer ürünüm hep denemek istediğim, ya acaba da nasıl bir etkisi varmış ki dediğim Stop Ever'ın böyle bantlarından var. Bunlar bel, boyun, omuz ağrıları yaşayan insanlar için. Eğer sürekli oturarak çalışıyorsanız ya da sürekli ayakta kalmak durumundaysanız ya da hiç fark etmez bir bel ağrısı yaşıyorsanız siz de benim gibi deneme amaçlı kullanabilirsiniz. 8 saat sıcaklık vaadi var bunun. Şöyle göstereyim, termal sıcaklık diyor. Bunun içinde 2 adet var ve 8 saate kadar etkili diyor. Bu tek bir tane olanıydı. Extra large diyor. Sıcak terapi kuşağıymış. Yani çok merak ediyorum. Hani her zaman kullanacağım şeyler değil benim için ama arada bir boynum, belim ağrıdığı zaman yani neden olmasın, denenebilir bence. Bunun fiyatı 6,5 liraydı ikili olanın. Tekli olanın fiyatı da 4,5 liraya geliyordu. Hatta ben okuyayım bir de bunu. 8 saate varan egzotermik doğal sıcak terapi etkisiyle uygulandığı bölgeyi hızlı ısıtır. Böylece bel, boyun, omuz ve diğer bölgelerdeki kas ağrılarının hafifletilmesine yardımcı olur diyor. Bakalım, çok merak ediyorum. Acaba bunda nasıl bir etkisi olacak? Diğer göstereceğim ürünüm Be Beauty markasının jel gözaltı maskelerinden aldım. İkisi de kolajenli bunların. Bu pembe olanı aydınlatıcı nemlendirici etkili, yeşil olanı da rahatlatıcı nemlendirici etkili. Hatta içine bir bakalım nasılmış. Ben hatta baktım ama siz de bir görün. Yani kullanmaya hiç başlamadım ama tabii merak ettiğim için şöyle bir ambalajına baktım. Yani hijyenik duruyor.
Bazısını direkt içinden alıp böyle uygulama yapıyorsunuz ama bu her bir adeti böyle ayrı bir ambalajlanmış. O açıdan da hijyenik duruyor. Hazır gözden gidiyorken bu sefer de Lection markasının böyle gözaltı maskesinden aldım. Kırışıklıklara karşı olduğunu söylüyor. Bunda da 3 çift olarak var. 25 dakika bekletiyorsunuz bunu. A ve E vitaminleri hyaluronik asit ve ginseng ile yüz ifadesini pürüzsüzleştirir ve canlandırır diyor. Dediğim gibi bunu da daha önce hiç kullanmadım ama nasıl bir etkisi olur merak ediyorum. Yani tabii ki ben böyle ürünlerin tek başına yeterli olacağına inanmıyorum. Ve yani açık konuşmak gerekirse ben biraz da içerik takıntılı bir insan olduğum için yani aslında kullandığımız ürünlerin tek bir tanesinin yeterli olabileceğini düşünmüyorum. Hani daha önceki videolarımda da muhakkak söylemişimdir. Uyku düzeniniz, işte yeme içme düzeninizden tutun birçok şey çok etkili olacaktır. Ama yani arada bir eğer uygulayayım, kendime ekstra bakım yapayım diyorsanız neden olmasın. İçerik takıntım da aslında yani çok bir takıntı mı denir bilmiyorum ama en azından hassas olduğumu söyleyebilirim. Bazen ürünlere bakıyorum mesela. Diyor ki içerisinde hyaluronik asit içerir. Cildiniz neme doysun. Wow, ne kadar güzel ama içeriğine baktığımda ürünün içinde 40 içerik varsa bir bakıyorum ben 30. sırada hyaluronik asit yer alıyor. Yani zaten kullandığımız bir ürünün ilk 5-6 içeriği cildinizi daha çok etkileyecektir. Yani en azından içerik olarak belki çok sevemeyeceğim bir şey dahi olsa hani sırf merakımdan dahi deneyeceksem de en azından ben bunu bilerek kullanmak istiyorum. O yüzden de hep söylüyorum, bana iyi gelen bir şey size kesinlikle iyi gelir diyemem ama hani benim kullanıp da memnun kaldığım bazı cilt bakım ürünleri var zaten. Cilt bakım rutinimi de çekeceğim. Beauty'nin bal içerikli saç maskelerinden aldım. Bunlar da indirimdeyken 2 liraya düşüyordu. Bal zaten saçı nemlendirici bir içeriktir. Yani sadece saçı değil cildi nemlendirir, saçı nemlendirir. Islak saça uygulayın, 3-4 dakika bekletin ve iyice durulayın diyor. Saçınıza bir bakım yapmak istediğinizde bu tarzdaki maskeleri kullanabilirsiniz. Bakalım bunu da merak ediyorum nasıl olacak. Diğeri Otacı'nın sprey formundaki gül suyundan aldım. Tonik olarak da kullanılabiliyor. Zaten gül suyunun yatıştırıcı, ferahlatıcı bir etkisi vardır. Canlandırıcı ve tazeleyiciymiş. Paraben, alkol, parfüm içermez diyor. Hyaluronik asit kullanmadan önce eğer ki cildimi nemlendirmek istiyorsam, yani herhangi bir neme ihtiyacım varsa da tonik uygulaması yapmak istiyorsam siz de bu şekilde bir şey kullanabilirsiniz. Ben o amaçla aldım.
Diğer ürünüm Revox markasının biyotin, kolajen ve E vitamini içerikli şampuanı olacak. Önceki videolarımdan izlediyseniz bilirsiniz. Ben bu Revox şampuanın Coenzim Q10 içerikli şampuanını kullanıyordum. Pembe ambalajlı olanı. Ondan çok severek kullandığımla ilgili bahsetmiştim. Yani dökülmelerime gerçekten etki etti. Hala daha onu kullanıyorum ama bu sefer de dedim ki neden bunu kullanmayayım. Bu sefer de bunu denemek istedim. At kuyruğu bitki özlü. Bu arada besleyici, onarıcı ve dolgunlaştırıcı olan, indirimdeyken de fiyatı 27 liraydı. Diğeri bir dudak ürünü olacak. Lip Smacker'lardan aldım. Böyle naneli olanı. Kiss Therapy diyor. Bu arada bu 30 faktörlü güneş koruması içeriyor ama greyfurtlu olanı içeriyor anladığım kadarıyla. Hatta ben onu kullanmaya başladım. Şu an nerede olduğuna bakıyorum. Size göstereceğim diye buraya bir yere koymuştum. Evet. Bu greyfurtlu olanı 30 SPF içeriyormuş. Buna bakıyorum bunda da var mı diye ama bu içermiyor. Mentollü böyle. Bu da dediğim gibi greyfurtlu olanı. Ya ben dudak kremlerinden, yani ne dudak kremlerine ne de vücut losyonlarına, nemlendiricilerde o yapış yapış hissiyatı sevmiyorum. Beni çok rahatsız ediyor. Bu greyfurtlu olanı çok pürüzsüz, böyle sürümü kolay ve yapış yapış bir hissiyatı olmuyor. Birkaç gündür kullanıyorum. Nem anlamında da bence ihtiyacınızı giderecektir. Bir şans verebilirsiniz. Fiyatı da 12 ya da 13 liraydı. Diğeri de hatta bu kutudaki son ürünüm. Kreuterhof, doğru telaffuz edemedim muhtemelen, markasının selülit karşıtı jelinden aldım. Öncelikle ben size bunun içeriğinden bahsedeyim. İçeriğinde nane, biberiye, pantenol, kafein ve karnitin mevcuttur. Masaj ve diyetle desteklendiğinde selülit görünümünün hafifletilmesine yardımcı olur diyor. Benim de zaten en çok üzerinde durduğum kısım bu olacak. Çünkü hiçbir ürün, yine söylüyorum, tek başına yeterli değildir. Çok duyduğum bir üründü, çok da denemek istediğim bir üründü ve indirimdeyken 45 liraya aldım ben bunu arkadaşlar. Hani bir daha da bu fiyata ne Trendyol'da ne Gratis'lerde, Watsons'larda bulamadım. Henüz kullanmaya başlamadım ben bunu böyle gördüğünüz gibi ama kullananların yorumlarına baktığımda genelde geceleri akşam uyumadan önce kullanıyorlarmış. Çünkü çok fazlasıyla yakabiliyormuş. Hatta kimisi dayanamadığını falan da söylüyordu yakma etkisinden dolayı. Muhtemelen bu da içeriğinden kaynaklıdır. Nane, biberiye, kafein gibi içerikleri var. Pantenol var. Pantenol yatıştırıcı ve sakinleştirici bir içeriktir. Akşamları ihtiyaç duyulan bölgeye gerekli oranda sürülür ve masaj yaparak yedirilir. Uygulama esnasında uygulama miktarına göre 15 ila 30 dakika arasında ısıtıcı etki hissedilir. Burada da yazıyormuş zaten. Nasıl ki cilt bakım ürünleri uzun vadede etkiliyse ben bunların da o şekilde olabileceğine inanıyorum. Dediğim gibi çok merak ettiğim için deneme amaçlı aldım. Etkisini de çok merak ettiğim bir üründü açıkçası.
Bu kutu bitti ama gratisten değil ama Rossmann'dan almış olduğum bir çaydan bahsetmek istiyorum. Karışık bitki çayı C vitaminli Herbie Bodyguard çay diye böyle ismi. Bunun içerisinde o kadar çok fazla şey var ki laden, ekinezya, tarçın, ıhlamur, portakal yaprağı, C vitamini, limon otu, zencefil, ısırgan otu, karanfil, fesleğen var da var. Eğer ki siz de böyle karışık bitki çaylarından seviyorsanız deneyebilirsiniz. Şöyle zaten sıcak suya koyup demlenmeye bırakıp o şekilde de içiyorsunuz. Bunun da fiyatı indirimdeyken 13 liraydı. Hatta yani bana kalırsa bitki çaylarını sevmiyorsanız, yani bana acı geliyor, aromasını sevmiyorum diyorsanız yine de deneyebilirsiniz. Çünkü çok böyle aşırı bitki çayı gibi değil yani. Onun da aromasından kaynaklı olduğunu inanıyorum. Çünkü limon kabuğu ve portakal etkisi var içinde. Bunu da çok severek içiyorum. Şimdi gratisten diğer kutuya geçmek istiyorum. Berry'nin makyaj temizleme mendillerinden kullanıyorum. Bundan ben iki tane aldım. Bir tanesini kullanmaya başladım. Bunu daha açmadım henüz. Normal ve karma cilt tipleri için olanı. Ben bundan önce Berry'nin değil de Be Beauty'nin yeşil aloe veralı olanını kullanıyordum. Ben tabii ki bunu makyajımı temizlemede kullanmıyorum. Çünkü ben makyaj ve cilt temizliği için çift aşamalı bir temizlik yapıyorum. Önce bir miseler suyla göz makyajımı temizliyorum. Sonra yağ bazlı temizleyiciyle iyice kalan makyajı ve kirleri arındırıp yüz yıkama jeliyle cilt bakım rutinime devam ediyorum. Ama ben bunu niye aldım? Ben bunu böyle makyaj yaparken kalıntılar oluyor, böyle dökülmeler olabiliyor ya da bazı kusurlar oluyor. Hem onları temizlemek için hem de bazen ürünleri swatchladığım zaman böyle koluma kalıyor. Onları temizlemek adına aldım. Kokusu bir değişik geldi bana. Hani kötü diyemem. İndirimde fiyatı 3,5-4 liraydı. Tabii ki aman aman bir beklentiyle almadığım için ben bunu bana yeterli geliyor. Siz de o şekilde düşünüyorsanız eğer kullanabilirsiniz ama ben bunu bitirdikten sonra muhtemelen yine Be Beauty'nin yeşil olan aloe veralısına döneceğim. Çünkü onun verdiği o yumuşak hissiyatı daha çok seviyordum ve kokusunu da daha çok seviyordum. Diğeri de Berry'nin nane aromalı, konuşamadım. Nane aromalı diş iplerinden aldım. Bunlar aslında plak ve partiküllerin temizliği için etkili oluyor. Etkili bir şekilde temizlenmesine de yardımcı olur diyor zaten. Yemek sonrası sabah ve akşam kullanabilirsiniz. Bunların da indirimdeki fiyatı 3,5-4 liraydı.
Berry'nin alkolsüz ağız ferahlatan spreylerinden aldım. Bu uzun süreli ferahlık etkisi varmış. Eğer ki ağız bakımına ihtiyaç duyduğunuz anda böyle çantanızda yanınızda bulundurabilirsiniz. Hatta bunu özellikle sigara kullanan insanların tercih edebileceğini düşünüyorum. Ben bunu denedim. Bundan birkaç tane almıştım. İndirimdeyken fiyatı da 2-3 liraya gelmişti. Etkisi de böyle sanki bir ağız naneli ağız çalkalama suyuyla ağzınızı çalkaladıktan sonra böyle zaman geçtikten sonra bir nane aroması kalır ya, aynı o etki yani. Zaten naneli olduğu için gerçekten de bir ferahlık etkisi var bunun. Sıradaki ürünlerim bu kutuda bitmiş oldu. Beaulis markasının kalemlerinden aldım. En sevdiğim yanı gerçekten böyle ekonomik, uygun fiyatlı olup tam bir fiyat performans ürünü olması. Kalemlerini hep çok merak ediyordum. Bir asansörlü olan kalemlerinden aldım. Şimdi göstereceğim size. Twist It yazanları şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Twist It olanlar şöyle asansörlü olanlar. Bendeki numarası bu 198 Copper olan. En çok da bunu merak ediyordum zaten. Hatta şu an gözümde de var. Hem kirpik diplerimi uyguladım hem de böyle gelişi güzel ve hafif bir eyeliner etkisi vermek için şu kenarlardan biraz çizgi şeklinde çektim. Gerçekten yapısı, dokusu çok yumuşak. Size rengini göstereyim. Bendeki renginin. Şöyle. Şöyle bakın. Dediğim gibi bu 198 Copper olan rengi. Böyle hafif içinde pırıltıları var. Böyle biraz simli gibi duruyor ama hani hiç de rahatsız edici bir boyutta değil. Bunları açma gibi bir derdiniz yok ama dezavantajlı yanı çabuk bitiyor olması maalesef ki. Diğeri de numarası bakıyorum hemen 399 Dark Berry olan rengi. Ben bunu maalesef ki hafiften bir kırmış olabilirim. Uygulama yaparken de çok açmayın arkadaşlar. Çünkü evet renkleri çok güzel, dokusu da çok yumuşak ama kırılmaya da müsaitler. Bunun da rengini size göstereceğim. Şöyle. Dark Berry olanında böyle bir rengi var. Çok tatlı bir vişne tonlarında. Diğerinin de numarası 901 Pearl olan rengi. Bu da ışıltılı. Şöyle açık renkte. Şöyle bakın. Hafif ışıltılı. Hatta ben şey düşündüm. Bu açık rengiyle 198 şu ilk gösterdiğim Copper olanı ben far niyetine bile kullanırım. Çünkü yapı gereği o kadar çok müsaitler ki. Rengini göstereyim.
Işıltılı duruyor. Hatta görüyorsunuzdur siz de. Böyle çok güzel bir ışıltısı var. Ben bunu hatta şöyle gözümün kenarlarına aydınlık vermek için gözümün içine de uygulama yapabilirim. Şimdi asansörler bu şekildeydi. Diğeri de şöyle Tune It diye geçen Tune It yazıyor. 101 White olanını aldım. Ben bu beyaz olanını böyle göz içlerime uygulama yapmak için aldım. Çünkü yani küçük bir göz yapınız varsa ve gözünüzü biraz daha iri büyük göstermek istiyorsanız bu tarz böyle oyunlar yapabilirsiniz. O amaçla aldım ben bunu. Diğeri de kahverengiydi. Yalnız ben bu kahverengi olanına gerçekten bayıldım. Şöyle bakın. O kadar güzel bir kahvesi var ki. Numarasını da hemen söyleyeyim. 199 Dark Brown, koyu kahverengi bunun da rengi. Yani Beaulis'in genel olarak ürünleri fiyat performans açısından çok iyi. Hatta çok severek kullandığım ürünleri var. Şu an dudağımdaki ruju da likit mat ruju. Onu da göstereyim size. Şöyle Zip It mat rujları var. Tabii ki yine aman aman wow değil ama fiyatına göre gerçekten güzel ürünler olduğunu düşünüyorum. Böyle tatlı minik bir aplikatörü var. Ama şöyle bir yanı var, yani benim kendim deneyimlediğim. Eğer dudaklarınız kuruysa öncesinde mutlaka iyi bir nemlendirin. Çok çabuk kuruyor ve sizin de dudaklarınız kuruysa ekstra bir kuruma yapabiliyor. Bendeki numarası 116 Nude Peach olan rengi. Başka renkleri de var. Çok da severek kullanıyorum. Diğer aldığım yine Beaulis'in Fake It maskarası. Ben bunu merak ettiğim için açtım tabii ki de. Size fırçasını göstereyim. Silikon ince yapılı bir fırçası var bunun da. Yapısı da ince. Hatta şu an gözümde de uygulamış olduğum maskara bu. Yani fiyatına göre etkisini gerçekten sevdim. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yani 12 liraya almıştım ben bunda. Fiyatına göre gerçekten etkisini sevdiğim bir maskara oldu. Hatta ben bunun fırça yapısını Golden Rose'un bir maskarasını kullanıyorum. Ona çok benzettim. Essential High Definition Lift Up Great Volume maskarası var. Böyle stokluyorum ben bunu. Gratislerde de bulabilirsiniz ama ben buna bir gün BİM'de denk gelmiştim. Dedim ki bir deneyeyim bakayım bu da neymiş dedim. 13 liraydı. Fırça yapısı aynı bunun gibi. Hatta burada bir yerde göstereyim size, anlayacaksınız arkadaşlar. Bu Golden Rose'un bu arada bendeki biten. Bu da volüm vaadi var. Fırçası aynı Beaulis'inki gibi. Hatta ikisini de yan yana getireyim, bakın siz de.
Şöyle. Bu Beaulis'inki, bu Golden Rose'unki. Fırça yapılarını görüyorsunuz. İkisi de böyle volüm verme etkili ve birbirine çok benzeyen silikon fırçaları var. Gratis'ten aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi Watsons'a geçeyim. Watsons'tan çok fazla ürün almadım. İki ürünüm var. Bir tanesi gidip aldım. Bir tanesini de online'dan almıştım. İçine şöyle bir tane maske koymuşlar. Bir tane de kahve koymuşlar. Nescafe üçü bir arada. Kontür kiti aldım arkadaşlar. Bunun iki rengi vardı. Bendeki bu şu anki C01 olan, bir de yanlış hatırlamıyorsam diğeri C05 numaralıydı ama onun koyu gelebileceğini düşündüğüm için ben C01 olanını aldım. Diğeri daha çok esmer tenlere bence gidebilir. Ama buğday ve açık tenliyseniz bunu tercih edebilirsiniz. Şöyle çok tatlı tonlarda bir tane allığı var, aydınlatıcısı var ve bronzer'ı var. Diğerinin bronzer'ı bana biraz koyu gelebilirdi. O yüzden ben bunu tercih ettim. Hatta renklerini de size şöyle swatchlayıp gösterebilirim. Revolution markasının far paletlerini, ürünlerini ben gerçekten beğeniyorum. Hani pigmentasyonu o kadar çok güzel ki gördüğünüz gibi allığı bu şekildeydi. Aydınlatıcısına bakalım. Ya bu da çok güzel. Gerçekten güzel duruyor. Şöyle bir aydınlatıcısı var. Bir de bronzerına bakalım. Bronzer'ın rengi de gerçekten güzel duruyor. Bunu da böyle zamanlar için kullanıyorum. Çok da güzel işe yarıyor. Bir yandan bunu sileyim, bir yandan Watsons'tan aldığım diğer ürünümü anlatayım. Essence markasının böyle bir dudak kalemini aldım. Hatta şuraya bir yere tam silinmeden göstereyim rengini. Ama şu an ıslak olduğu için şuraya göstereyim. Evet. Şöyle bir dudak kalemini aldım. Bir tane kalmıştı ve fiyatı 1 liraydı. 1 lira görünce şaşırdım açıkçası. Yapısı çok yumuşak. Hatta şöyle bakın siz de. Hemen kayıp gidiyor. Yapısı o kadar çok yumuşak ki dudaklarınızı çok iyi nemlendirdiğiniz takdirde bence dudak kalemlerini ruj niyetine dahi kullanabilirsiniz. Numarasını da söyleyeyim. 14 numara Never Too Late olan Essence'ın dudak kaleminden aldım.
Başka da bir şeyim kalmadı. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer ki yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.